Semt bizim. Duvarlar bizim. Binaların sahibi olmayabiliriz ama kepenklerinin sahibiyiz. O kadarı da olsun yani.
İstanbul geceleri başka bir yere dönüşüyor. Her bir sokağında farklı bir hikaye var. Özellikle Karaköy sokaklarında. Tinercisi, şarapçısı, hırlısı, hırsızı. Gece bunlarla paylaşıyoruz biz sokakları. İnsanlar burada dükkanlarını kapattıklarında biz devreye giriyoruz. Gerçekten büyük ve sert bir şehir İstanbul.
Ben bu yazıyı beğenmedim, biliyor musun? Renk olarak beğenmedim. Şekil olarak beğenmedim. Bu yazı ne ki? Bu yazı sıfır.
Kalabalık, trafik, çirkin binalar, sürekli sağa sola koşturan, acelesi olan insanlarla dolu çok büyük bir şehir İstanbul. Bunların hepsi hayatın renklerini solduran şeyler. Bunun için her yeri rengarenk boyuyoruz veya kendi isimlerimizi yazıyoruz. Bunlar hayatı grileştiriyor, bizse renklendiriyoruz. Ben mesai saati çalışmadığım için eğer diğer gün bir işim yoksa öğlen 1-2'ye kadar uyuyorum. Ama işim varsa sabah 8'de de kalkmasını biliyorum. 16-17 yıldır sokak boyuyorum. Son 5 yıldır da grafitiden para kazanıyorum. Türkiye'deki yetenekli sanatçılarla beraber organizasyonlarda ve büyük markalarla grafiti işleri yapıyorum.
Ben şu anda avize parçaları yapan bir yerde çalışıyorum. Metalle benim işim. Metale şekil veriyoruz. Yaptığım mesleği de çok seviyorum. Çünkü demirlerle şekil verip herhangi motifler çıkartabiliyorum. Kendi grafitimi bile yapabilirim yani.
Gece sokaklarda sağı solu boya, kaç, koştur, sonra da sabah erkenden işe git. Hem de bankaya. Benim evden kesin saat 8'de çıkmam lazım. Bunun için ütü, tıraş, İstanbul trafiği var bir de leş. Ama yapacak bir şey yok. Ekmek parası. 15 senedir grafiti yapıyorum. Aynı zamanda bankacıyım. Punch ve Mr. Hurri ile birlikte 99 yılından beri arkadaşız. Aynı mahallelerde oturuyorduk.
Eğer Güngören'de değil de başka bir semtte büyümüş olsaydım bence grafitiyle tanışmazdım. Tüm olay burada başladı. Güngören'deki ilk grafitimiz. O zamanlar sprey boyaya verecek paramız yoktu. Evimizde olan yağlı boyalarla yaptık. O yüzden sanırım 16-17 senedir hala burada. Bu kutunun üstünde çocukluğumuz geçti. O zamanlar telefon falan yoktu. Tüm ekip bu kutunun etrafında buluşuyorduk. Boyamaya buradan gidiyorduk. Kutunun içine spreylerimizi falan koyuyorduk.
Olayın çıkış yeri zaten varoş. Yani bunun dünyanın neresine giderseniz gidin, bu iş varoştan hep çıkmıştır. Yani New York'ta da öyle olmuştur, Berlin'de de öyle olmuştur, Türkiye'de de öyle oldu yani. Bir de o kültürü alıp o kültürü başka bir şeye çevirip insanlara sunmak diye bir durum var. Biz onu başarabildik.
Yani Güngören kültürünü aslında Bakırköy'e, Taksim'e taşıdık. Hani biz Güngörenliyiz ama Taksim'de de varız, Nişantaşı'nda da varız, Kadıköy'de de varız demek istedik. Grafiti çoğu zaman ekip işi olduğu için tek başına hareket etmek hem keyifli olmuyor hem de zor oluyor. O yüzden bir grubumuz olması gerekiyordu. b.o.k Crew 2002 yılında Güngören'de kuruldu. Ben, Punch ve Leo tarafından. Anlamı ilk başlarda Türkçe anlamıydı. Yani bizim bir tepkimizdi. Hani insanlar istediği her şeyi yapabiliyorsa biz de istediğimiz her yere bok yazabiliriz bilincinde. Bu yüzden bir açılım koyalım, biraz da sert olsun istedik. Kötü krallar olsun. Bad of Kings, kralların kötüleri de, yani açılımı tam İngilizce doğru olmayabilir ama bizim için biz kötü krallarız yani. Yani bu grafiti piyasasının kötü kralları biziz. Biz sadece grafiti arkadaşı değildik. Hepimiz birbirimizi kollayan bir kardeştik. Gruba giren kişilerin yeteneğine değil de arkadaşlığına bakıldı. Yani çok yetenekli olmasına bakmadık.
Hep birlikteydik. Bizim olayımız o. Bizde yani illa grafiti yapmayı bilmek önemli değil. Biz ilk önce her şeyden önce arkadaşlığa önem veriyoruz.
Grup olarak boyamanın ayrı bir zevki ve ayrı bir tadı var. Biraz daha paylaşma duygusu, yardımlaşma, kollama duygusunu biraz daha üst seviyeye çıkartıyor.
Kafaların uyuşması bizim için önemli.
Olik de gelsin de akşam bir şeyler kararırız belki.
Abi 3 tane çay yollasana bize. Akşam değil de gündüz kepenkler kapalıyken grafiti yapalım.
Bu saatte yapılır ya.
Ha.
Gayet mantıklı.
Boyanız var mı?
Bende koyu renkler var. Ben koyu renkleri getireyim siz.
Bende turuncu kırmızı falan var.
Bende açık renk var.
Niye?
Sakin şu an, herhangi bir şey yok.
Sokakları sadece eğlence amaçlı boyamıyoruz. Yani sadece gidip bir yerlere ismimizi yazmıyoruz. Projeler yapıyoruz, okul boyuyoruz, engellilerle beraber grafiti yaptığımız oluyor. 2 yıl önce Mardin'de çocuklarla beraber okul boyamıştık. Bana verdiği keyif ve mutluluk inanılmazdı. Şimdi kafamda Olif ve Punch'la beraber de bir okul boyama projesi var.
Bence çok iyi iş olur.
Ama okulu falan ayarlamak lazım önceden.
Çalıştığım bir ajansta bir abi var, o bana destek oluyor.
Tamam.
Olayı anlatacağım ona. Resmi prosedür işlerini o halleder. Yaşadığımız dünyaya kayıtsız kalmamız çok zor. Her zaman etrafımızda gördüğü gibi değil dünya. Bambaşka yerlerde bambaşka zorluklar çeken insanlar var. Özellikle çocuklar. Her zaman yani cevabını alamadığım bir soru var. Neden? Yani neden bu dünyanın kahrını neden bu ufak bedenler çekiyor? Bunların hepsi bu neden sorusunun içinde aslında. Bir grafitici rahatsız edebilen her şeyi duvara yansıtabilir. Özgürdür yani. Kimse için veya herhangi biri için yapmıyor bunu. Tamamen kendi iç dünyasını dışa vurma şekli. Yapabildiğim tek şey onlar için bir duvar boyamak oluyor veya onlarla beraber bir duvar boyamak oluyor. Şu an elimden gelen sadece bu. Dünyanın durumu da aslında farklı değil. Savaşlar, ekonomik krizler, doğal afetler. Bunların hepsi hayatın renklerini solduran şeyler. Ama sokağa yapılan grafiti işte bu renkleri tekrardan geri getirmek için. Yani bizim yaptığımız şey aslında griye isyan etmek.